Ne oluyor? Lan bir dakika. Heh. Bu videoyu yapıyorum çünkü bu videoda Melon Playground hakkında bilmediğiniz birkaç şey. Yani benim bildiğim sizin bilmediğiniz. Her neyse başlayalım. İlk öncelikle biliyorsunuz ki hadi. Biliyorsunuz ki oyunda birçok dondurma eşyası var. Bunlarla melonları dondurabilirsiniz. Öyle. Ve oyunda bulunan şu şişeler, evet bunlar dağılabiliyor. Yani daha yararlı diye oyuna getirmişler. Ama bunlar hakkında bilmediğiniz bir şey var. Eğer donmuş bir insanın üstüne bu şişe donarsa hop kırıyorum. Aa, ne bu nedir? Bu aslında şişenin buzlaşmış hali. Yani donmuş versiyonu. Aynı işlev görüyor ama bunlar eriyebiliyor. Bir de nasıl donduklarına bağlı şekilde şekilleri alıyor. Evet. Ve hepsinde de işe yarıyor. Sadece donduracaksınız. Ve dışın kardeşlerim. Böyle. Diğer şey. Size şu, biliyorsunuz ki oyundaki Dragon Fruit'in yeni hali bu. Senin. Neyse. <clears throat> Ama bende eski versiyonu var. Peki bu nasıl mı oldu? Hemen açıklayayım. Benim mutasyon diye bir yaptığım bir şey var. Her şeyi böyle birleştim. Ama bu yaratığı Dragon Fruit değişmeden önce yaptım. Ve şöyle bir şey oldu. Bir dakika basabilirsem. Senin hadi. Ya şunu niye o şuraya çekemiyorum ki? Heh, ben öf tamam neyse. Ayağını çıkarttım. Ve şöyle. Evet, eski Dragon Fruit. Yani eğer Dragon Fruit değişmeden önce yaptığınız bir şey varsa onu rewardlayın ve böyle bir şey dönüşsün. Yani eski versiyonuna dönüşsün. <clears throat> Neyse, sıradaki bilgimiz. Geçiş yok. Böyle. Oyunda şöyle saçma sapan kapsüller var biliyorsunuz. Bunların içine şöyle bir şey meyveler atarak vıdı vıdı yapabiliyorsunuz. Ama şuradaki ışığı gördünüz mü? Neyse. <clears throat> Size şimdi bununla ilgili yani bu sadece asit dolduran neyse anlat. Ağzım yok benim. Neyse. Tamam, şimdi şöyle. Şunu bir büyütelim.
Şöyle, evet sanırım bu kadar büyüklük yeter. Ve bir tane tüp alalım. Bunun içine rastgele bir renk, yani sevdiğim bir renk yerleştirmek istiyorum. Mesela bu iki rengi sevdiğim için yerleştirdim. Bekliyorum. Bekliyorum. O sırada da alayım hatta. Evet. Böyle oldu. Ve sonra bunun içine koydum. Aa, nedense ışığı kırmızı oldu. Çünkü bunun nedeni bu kapsüllerin güvenlik güvenlik sistemi olması. Yani şimdi normal bir kapsül koyayım şuraya. Şimdi normal kapsüle hiçbir şey, yani güvenlik neyse olmamış kapsüle bakın hemen ısındı. Ama bu güvenlik ayarı artık ismini unuttum. Bak sıkıyorum hiçbir şey olmuyor. Yani güvenlik ayarı artık ismini unuttum. Var. Ve çalışmıyor da, böyle de olabilir. Yani ama şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Aa, niye sildim ki? Yani yarım olmuş böyle tam dolduruyorken de bunu yapabilirsiniz. Bir dakika. Lan don ya. Allah bir. Mesela şöyle içine koydum. Evet, sadece bu kısmını kullanmak istiyorum. Mükemmel ve saçma sapan bir bilgi. Allah dur lan, reklam gir. İnterneti kapatmak lazım. Görmeyin. Görmediğiniz bu kısmı ben şöyle kapatayım interneti. Başka ne göstereceğim ki şimdi? Vallahi ben de bilmiyorum. Sadece eski şeyleri göster. Hiçbir şey demiyorum. Ha, evet, bir de şu yeni gelen kapsüllerde bunlar ne diyebilirsiniz, hemen anlatıyorum.
Ne zaman alışverişe çıksak araştırıyor.
Ananı telif yiyeceğim. Bu şeylere eğer şöyle silahla sıkarsanız yeşil boya çıkıyor ve bu boyayla istediğinizi boyayabilirsiniz. Zombiye döndü. Oo. Hastalandım evladım. Çekilir misin? Boyamak istediğim bir şey var. Oha lan, dökülmüş şeylere ne güzel. Başka da bir şey yok zaten. Sanırım.
Bir de bunu küçük <laughs> çocuklar için anlatıyorum. Şu şey ne işe yarıyor lan bu diyebilirsiniz. Bu şuna yarıyor. Şöyle parçasını koparıyorsunuz bunu. Aa, taktım. Böyle parçasını geri getiriyor. Çok işlevli bir şey aslında da. Küçükken ben de bunun ne işe yarıyor lan bu diyordum. Yalan yok. Anlamamıştım. Yani şöyle buraya koyuyorsun bunu biraz. Bu uzaktan böyle getiriyor. Tabi ayağa kaldırmıyor yani parçası o kadar kopmuş. Essela. Evet, bir de bilmediğiniz bir şey daha <laughs> göstermiyoruz. Buradaki şu çiple sadece bununla, diğerleriyle olmuyor. Eğer kapsülün içine koyarsanız ne oluyor? Neyse. Durun bir göstereyim. Biraz da yeşile döndü lan. Robot oluyor evet, ama robotla hiçbir şey birleştiremiyorsunuz. Yani şöyle Dragon Fruit'le robotu yapayım diyemiyorsunuz. Birleştirmeye çalışırsak ancak Dragon Fruit oluyor. O kadar. Başka da bir şey olmuyor. Evet, ne kadar da tatlı. Hadi yürü git. Essela. Onun dışında başka ne gösterebilirim ki artık yani. Gösterdim, bence bu kadar yeter. Abone ol. Like at. Aslında abone olmaya, like atmanıza gerek yok. Ben sadece kendi bulduğum gizemleri size göstermek için bu videoyu yaptım. Abone olmanıza <laughs> gerek yok. Evet, hiçbir YouTuber size bunu... YouTuber bile değilim. Neyse. Abone olma. Şaka daha kap.